Müge Anlı ölümcül kaza geçirdi, 49. yaşına girmişti. Tuğba Aslanhan'ın tedavi parasını oyuncu olmak için harcayan ve adını Ezel Bayraktar olarak değiştiren Ömer Aslanhan'ın konusu Türkiye'nin gündemine oturmuştu. Yengesinin tedavi parasıyla imajını değiştiren Ezel Bayraktar'ın olayı sonrası yardımseverler Tuğba için binlerce lira göndererek tedavisini üstlendi. Canlı yayında Tuğba'ya peruk alan ve bağış paralarını veren Müge Anlı, kaza itirafında bulundu. Müge Anlı'dan ölümcül kaza. Türkiye'nin başarılı kadın sunucular arasında ilk sırada yer alan Müge Anlı, 49. yaş günün ve 3000. programını geçenlerde kendi programı Müge Anlı ile Tatlı Sert programında kutlamıştı. Eşi Şinasi Yüzbaşıoğlu'nun hediyelerini de gösteren Anlı'nın doğum günü sonrası kaza geçirdiği ortaya çıktı. Sonu kötü olabilecek bir kaza geçirdim. Canlı yayında Tuğba için gönderilen paraları veren Anlı, sonu kötü olabilecek bir kaza geçirdim. Evdekiler dediler ki Tuğba o kadar mutlu oldu, onun duaları seni korudu, ifadelerini kullandı. Anlı'nın nasıl bir kaza geçirdiği ise merak konusu oldu.